Telegram'dan nasıl reklam verebiliriz? Bu videoda bunu konuşacağız. Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar sizlerle birlikte Telegram'dan reklam verme ve kısa da olsa Telegram'dan para kazanma hakkında konuşacağız. Asıl temamız daha çok Telegram'dan nasıl reklam verebileceğimiz hakkında olacak. İsterseniz aslında çok da vakit kaybetmeyelim ve konumuza direkt olarak hızlıca geçelim. Telegram bildiğiniz üzere arkadaşlar WhatsApp, Messenger gibi bir iletişim platformu. Yani buradan arkadaşlarınızla, konuştuğunuz bütün kişilerle iletişim kurabiliyorsunuz. Aynı WhatsApp mantığı gibi düşünebilirsiniz. Açıklanan verilere göre şu anda dünyada 500 milyondan fazla insan Telegram kullanıyor arkadaşlar. Ve zaten Telegram'ın burada aslında en büyük etkisi de sadece bir iletişim aracı olmaması. Telegram aynı zamanda bir pazarlama aracı arkadaşlar. Telegram üzerinden para kazanmanız mümkün olduğu için, Telegram üzerinden markanızı tanıtmanız mümkün olduğu için sıkça tercih edilebiliyor arkadaşlar. Ve o videomuzun konusu da zaten bu. Telegram'dan para kazanmanın ve Telegram'da reklam vermenin aslında bazı yolları var. Hatta direkt olarak Telegram üzerinden de bunları yapabilirsiniz ama bu işlerinizi kolaylaştıracak, çok daha hızlı bir şekilde yapmanıza yarayacak uygulamalar ve sitelerde bulunuyor. Bunlardan bir tanesi de Telega.io arkadaşlar. Bu videoda Telega.io'yu kullanarak aslında işlemlerimizi yapacağız. Telega.io'ya hızlıca kayıt olabiliyorsunuz arkadaşlar. Kayıt işlemi gerçekten çok basit. Tüm sitelerde olduğu gibi sizin de kolayca olacağınızı tahmin ediyorum. Kayıt olduktan sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor. Bu ekranda arkadaşlar buradan direkt Create Telegram Ad'e tıkladığınızda bir reklam oluşturmaya başlayabiliyorsunuz ama ben daha çok size iç servisleri göstermek istiyorum. Üstteki servisler kısmını görüyorsunuz. Buna bir kez tıklıyorum ve burada Catalog of Telegram Channels'a geliyorum. Google'ın kendi çevirisinden faydalanabilirsiniz. Sitede maalesef kendiliğinden bir Türkçe çeviri yok. Ben sizin daha iyi görmeniz açısından da çevireceğim şimdi. Şu anda site Türkçe olarak gözüküyor bize ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada birçok kanal görüyoruz. Bu kanalların hepsi sizin reklam verebileceğiniz kanallar. Yani siz bu Telegram gruplarında reklam verebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve hepsinin görmüş olduğunuz gibi farklı farklı fiyatları var. Çünkü her gruptaki tıklanma oranı, her gruptaki kişi sayısı değişebiliyor ve buna göre gruplarda da tabii ki farklı ücretler olabiliyor. Burada zaten otomatik olarak size bir sıralama yapıyor ama siz buradan sıralamayı istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Mesela buradan görüntülemeye tıkladığınızda daha farklı bir sıralama sizin karşınıza çıkarıyor veya buradan takipçilerine göre sıralandırabiliyorsunuz. Hatta şöyle yanına geldiğimizde görmüş olduğunuz gibi tam tersine sıralamaya başlıyor. Yani en az takipçiye, en çok takipçiye göre burada sıralama yapabiliyorsunuz arkadaşlar ve buna göre nasıl bir reklam vereceğinize karar verebiliyorsunuz. Burada fiyata göre aynı şekilde sıralandırabiliyorsunuz. 1000 görüntülenme başına maliyete göre sıralandırabiliyorsunuz. Buna göre de gerçekten reklamlarınızın tıklanması çok değişebiliyor. Ve tabii ki bir reklam verecekseniz arkadaşlar Kendi kategorinize uygun bir reklam vermelisiniz ki gerçekten sizi takip edecek insanlar olmaları gerekiyor. Böylece gerçek bir kitle oluşturabilirsiniz. Yani burada aslında hangi grubu tercih edeceğiniz de sizin için çok önemli arkadaşlar. Bunlara detaylıca bakmanızı tavsiye ediyorum. Yani hangi gruplarda daha verimli bir reklam çıkartabilirim diye üst düzey bir değerlendirmeye ihtiyacınız var. Yani iyice bakın, iyice hangisini seçersem daha avantajım olur diye bir göz atın. Daha sonra reklamınızı verin arkadaşlar. Her bütçeye göre gerçekten reklam verebileceğiniz gruplar bulunuyor. Her kategoriye göre de bulunuyor. Gerçekten birçok kategori var. Bu kategorilerin hepsinin birer grubu var kesinlikle. Ve aynı zamanda arkadaşlar bu aşamada size şunu da söylemek istiyorum ek olarak. Sadece bu şekilde reklam vermeniz değil, sizin de bu şekilde para kazanmanız mümkün. 500 takipçiyi aştığında grubunuzu Telega.io'ya ekleyip siz de para kazanabiliyorsunuz. Yani aynı şekilde biz şu an mesela bir gruba diyelim reklam veriyoruz ya, size de insanlar reklam veriyor ve böylece siz de para kazanabiliyorsunuz. Yani hem buradan reklam verip takipçi sayınızı arttırmanız mümkün, hem de sizin bu şekilde bir grup oluşturup aynı şekilde aynı sistemle para kazanmanız da mümkün. Güzel bir sistem oturtmuşlar ve hem siz kazanabiliyorsunuz hem insanlara kazandırabiliyor ve kendiniz de takipçi kazanabiliyorsunuz. Yani iki sistemi de kullanmanız mümkün arkadaşlar. Soldaki filtrelerde arkadaşlar daha ayrıntılı bir şekilde aramada yapabiliyorsunuz. Mesela şuraya tıkladım diyelim. Ben diyelim ki sanat tasarımı hakkında bir gruba ihtiyacım var. Sanat tasarımı hakkında bir YouTube kanalımı, ne bileyim Telegram grubumu, kendi grubum da olabilir bu, Instagram sayfamı veya herhangi bir şeyimi, ürünümü vesaire tanıtacağım. Bunun için mesela buradan sanat tasarımını seçiyorum ve sanat tasarımı ile ilgili olan gruplar karşıma çıkıyor. Böylece aslında doğru gruplara da ulaşmış oluyorum. O yüzden bu filtreleri dediğim gibi verimli bir şekilde kullanmaya çalışın ki gerçekten sizi takip edecek insanlara ulaşasınız arkadaşlar. Hizmetler kısmına tekrar geldim ve bu sefer Telegram botları kataloğuna gireceğim arkadaşlar. Telegram botları kataloğu da gerçekten garip bir sistem aslında ve gördüğüm kadarıyla gayet güzel bir şekilde de çalışıyor. Belki Discord kullananlarınız vardır. Discord'da da böyle bir sistem var. Hani botlar var, onlarla müzik açabiliyorsunuz vesaire. Bu da aynı onun gibi çalışan bir sistem aslında. Burada zaten en çok tercih edilen botları gösteriyor bize. Burada arkadaşlar her botun farklı farklı işlevleri var. Bunların hepsini kullanmanız mümkün ve aynı zamanda arkadaşlar sizin de yine aynı şekilde bir bot oluşturmanız mümkün ve böylece yine bu şekilde para kazanmanız da mümkün. Farklı farklı para kazanma yolları da bulunuyor. Farklı farklı tanıtım yolları da bulunuyor. Bu botları kullanarak aslında yine reklamınızı yapabilirsiniz. Bu botlar da işinize yarayacaktır kesinlikle. Benim tavsiyem daha çok gruplara reklam vermeniz ama botları da yanda kullanmayı unutmayın. Bunlarla da gerçekten belirli bir takipçi kitlesi oluşturabilirsiniz kendinize. Zaten botlarla bir şey yapmaya kalktığınızda çok fazla sizin yaptığınız bir şey olmuyor.
İşi botlar yapıyor. Siz sadece oturup izliyorsunuz. Hizmetler kısmına tekrar girdim. Bu sefer fırsatlar kataloğuna bakacağım arkadaşlar. Burada da gerçekten güzel fırsatlar var. Burada aslında şu anda indirimlerin bulunduğu grupları gösteriyor bana. Yani şu anda bu gruplarda indirim varmış ve daha uygun fiyatlı reklam alımları yapabiliyorum. Reklamımı vermek için daha uygun fiyatlı gruplar görebiliyorum bu aşamada. Bu aşamada arkadaşlar burayı takip edebilirsiniz. Yani buradan daha uygun fiyatlı gruplarla reklam çalışmaları yapabilirsiniz. Böylece aslında biraz daha tasarruf etmiş olursunuz. Buraya da bakmanızı tavsiye ediyorum. Ara ara burayı takip edin ve böylece daha uygun fiyatlı reklamlar verebilirsiniz arkadaşlar. Sol kısımda Projects kısmına geldiğinizde zaten burada görmüş olduğunuz gibi kendi botlarınızı, kanallarınızı, gruplarınızı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Kendi projelerinize vesaire göz atabiliyorsunuz. Yani eğer böyle bir şeye de kalkışırsanız buradan da onlara bakabilirsiniz. Sol tarafta arkadaşlar topik paketler var. Yani şu anda üst seviyede tercih edilen paketler var. Ona bir kez tıklayalım. Ve burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi farklı farklı paketler bulunuyor. İsterseniz yani gruplarla tek tek uğraşmadan buradan direkt olarak bir paketi de tercih edebiliyorsunuz. Bu pakette size işte belirli bir görüntülenme sunuluyor ve buna göre bir çalışma yapılıyor otomatik olarak. Yani bu paketleri de tercih edebilirsiniz. Hangisini tercih edeceğiniz size kalmış. İster botları kullanın, ister grupları kullanın, ister böyle bir paket tercih edin. Tamamen sizin tercihiniz arkadaşlar. Bunlardan herhangi birine göz atabilirsiniz. Diyelim ki arkadaşlar ben bu gruplardan bazılarını seçtim ve reklamımı kesinlikle vereceğim. Yapacağım şey şuradaki sadece alışveriş sepetine tıklamak. Bu şekilde sepetimi atıyorum. Daha sonra Place Order'a tıklıyorum buradan. Ve burada arkadaşlar daha fazla kanal eklemek için buna tıklayabiliyorum. Eğer promosyon kodum varsa onu kullanabiliyorum. Veya direkt buradan normal sanki alışveriş yaparmış gibi şunu önce işaretleyip daha sonra devama tıklıyorum. Ve burada tabii ki benim şu anda hesabımda bir para olmadığı için bana böyle bir uyarı geliyor. Sizde böyle bir uyarı gelmeyecek. Siz direkt satın alma sayfasına yollanacaksınız. Veya zaten buraya daha önce eklediyseniz belirli bir miktar cüzdanınıza direkt olarak zaten satın alabileceksiniz bu reklamı. Görmüş olduğunuz gibi üstteki cüzdan işaretinden de buradan belirli bir miktar yüklemeniz mümkün. Cüzdanınıza yükleme yaparak belirli bir ödeme yöntemi seçerek veya satın alım yapabilirsiniz arkadaşlar. Böylece reklam vermeniz mümkün. Yani bu aşamada bir yükleme yapmanız ve daha sonra da ödemenizi yaparak reklamınızı vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu videoda telega.io ile nasıl Telegram'dan reklam verebiliriz bunu öğrendik. Eğer merak ettikleriniz varsa yorumlarda bana sorabilirsiniz. Aşağıda Telega.io'nun da linki bulunuyor. Oradan Telega.io'ya giderek buradan anlattıklarımı yaparak reklam verebilir, takipçi sayınızı arttırabilirsiniz veya aynı şekilde siz de gruplar kurarak bu gruplarla reklam alarak para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz burada sona erdi. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.